Merhaba, sen de kimsin?
Ben bir huayım.
Merhaba.
Ateş ediyorum.
Ateş ediyorsun. Ne yapıyorsun?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar hepinize.
Şimdi merhaba zamanı değil.
Ne zamanı?
Şimdi sirkus zamanı.
Sirkus.
Şimdi arkadaşısın.
Ne yapıyor abla? Sirkus yapıyor bak. Düşürdü.
Böyle kaldı öyle arkadaşlar. Şimdi Ponçik Hanım gelsin. Hayır.
Efendim gelsin. Hayır.
Arkadaşlar.
Oh.
Wow.
Biz ne yaptık oğlum?
Bakın arkadaşlar.
Hayır, lambam bu kırılır.
Çok güzel yaptım, çok güzeldi.
Olmaz. Talha, avizeyi kırarsınız oğlum.
Çok.
Evet.
Olmaz. Biz ne yaptık uzun zamandır?
Penceremizi şimdi doktora uzun zamanında doktora götürdük.
Uzun zamandır derken 3-4 gündür herhalde değil mi?
Penceremizi şimdi ona şimdi biz doktor olduk.
Ne diyor?
Biz doktor olacağız şimdi bugün Ponçiğimiz arkadaşlar. 3-4 gündür herhalde bir video paylaşamadık. Daha doğrusu çok zamanımız olmadı ona. Ama bugün Ponçiğimize doktor olacağız. Ponçiğimizin ne günü bugün oğlum?
Evet.
Bugün sirkus doktoru.
Doktor.
Nein, ne günü bugün Ponçiğin?
İlaç günü.
İlaç günü.
Bakın arkadaşlar burada neyimiz var.
Evet, parazit ilacını yapacağız değil mi?
Burada neyimiz var?
Ponçiğimizi tartalım.
Aa!
Ne oldu?
Ben de kendikilerimi göstermedim. Ancak.
Hadi getir de göster bakalım.
Bakın arkadaşlar diye getiriyoruz.
Ben buraya bir hazırlayayım.
Bir de ayıcak vardı.
Arkadaşlar bakın bu şekilde buraya bir dart.
Bir de ayı vardı. Merhaba.
Bakayım ayına.
Merhaba. Ben bir ayı kolayım.
Merhaba. Ayı kolasın. <laughs> Evet, koladan hediye gelmişti arkadaşlar.
Araba bip bip araba ara ara bebek araba bebek araba ara ara araba.
Bak adam mı getiriyorsun onları? O ne bakalım?
Benim onlar bebişim. Şimdi bunlar.
Şimdi bunlar.
Buraya kaç kilolarmış ona bakmaya geldik. Bu pommiş. Mommiş 14 gram.
Neymiş 14 gram.
Seninki kaç gram? 15.
15. Seninki 1 kilo daha fazlaymış.
16.
Aha, o daha fazlaymış.
12 daha az.
O en azı diyebiliriz değil mi?
16 bu aynı. Ancak bu biraz fazladır.
15. En fazla bu.
Şu ikisi.
İkisi mi geldi en fazla?
Evet. Bak. Bakın arkadaşlar duyun. 16.
16. İsimlerini diyelim mi?
İsimlerini de söyle arkadaşlarına. Evet.
Bunun ismi Çiki. Çiki Çiki.
<laughs> Minnoş da o, minnoş.
Ay. Nein, Çiki koyduk biz ona.
Çiki mi koydunuz geri? Neydi ismi bunun?
Minnoş olsun. Minnoş, minnoş. Minnoş daha tatlı.
Minnoş.
Evet, minnoş koymuşlardı arkadaşlar.
Minnoş.
Bunu ben de biliyorum.
Minnoş. Minnoş.
Patates.
<laughs>
Şişko.
Aslan parça.
Aslan parçası.
8 parça.
Nein, seninki minnoştu. Onun adı ne?
Bu? Bu mu?
Evet.
Bunun ismi ne olsun? Çilek kız. Neydi?
Çilek.
Pempiş. Pempiş.
Pempişti, pempişti doğru.
Pempişti bu. Bunun ismi Neptun ama biz Neptun'u koymadık. Pon Pon koyduk onun ismini.
Pan pan.
Bakın kıyrık bir balık. Bunu annem ejderha mı zannediyorsun? Ne zannediyorsun?
Ben ne zannetmiştim bunu?
Kuş kuş.
Evet, kuş zannetmiştim değil mi ben?
Evet ama bu ejder.
Yo yo, dinozor, dinozor.
Evet dinozor.
Dinozor zannetmiştim.
Bunlar da bu da zordu.
Ama bu balık annem onu Bu ne arkadaşlar, tahmin edin.
Bu da zordu.
Bunun ismi Vulva. Vulong.
Nerede kaç?
<laughs>
Wulang. Şey ettim, bu ismini yazdım.
Kesin ya da altın.
O ne gerçekten?
Wulong'tu. Ama Şirin koyduk ismini.
Hı hı.
Kaç? Merhaba bakalım. Merhaba kaç? 8 dolar.
Arkadaşlar şu an Talha ayağını elini tartmaktadır.
Ayağım
Bunların hepsi kaç
<laughs>
15.
kilo ediyor?
Yeni bir şey.
Bir bakalım.
Siz de deneyebilirsiniz. <laughs>
Durun, hepsi kaç kilo bir bakalım. Bitmiyor.
Hepsini üzerine koy. Hepsini tek tek bakmıştın zaten.
Haydi. Hepsini hepsini.
Evet.
75.
75 gram geldi.
Ay.
Şimdi bizim kızımız kaç gram gelecek?
Ve uyuyor.
Uyuyamaz arkadaşlar bugün. Benim kız.
Ay anneciğim bu kim ya?
Burada.
Buradan bize bakıyor. Ay.
O kimdi ya?
Siz kimsiniz?
Şirin. Şirin de o, Şirin.
Siz kimsiniz? Korkuttunuz beni. Ben bilmiyorum şimdi. Ne yapıyorsunuz? Beni kameraya mı çekiyorsunuz?
Ne?
Polise mi vereceksiniz?
Nine.
Hayır, ben sizi çekmiyorum, korkmayın. Ben sadece kedime şey yapacağım bugün, ilacını vereceğim.
Ha, YouTube mu yapıyorsunuz? Ben de giyebilir miyim anneciğim?
Evet.
Evet giyebilirsin. Ben de YouTube yapıyorum. Eyvah konuştum ya.
Ben de YouTube yapıyorum.
Evet, evet, oley!
Evet, evet,
YouTube zamanı.
Şimdi Ponçi'yi alıp
evet.
Oley!
gelir misiniz biriniz balığım? Onu bir yazalım.
Balık mı?
Onu bir tartarım arkadaşlar burada.
Balık. Gel balık.
Ben burada tartacağız. Ondan sonra pardon, bir sıfırlama yapayım.
Balık zamanı, Benim patatesim geliyor.
Oy.
Patates geldi. Hayır, chicken nugget bu, chicken nugget.
Arkadaşlar.
Kaç kilogram? Bakalım ayağını koy.
Arkadaşlar ben buradan giderken kaydım böyle düştüm.
Koy bakalım. Koy.
Çekilin.
Evet, koy oraya.
Koy.
Sen bırak üzerinde.
Çekilin.
Koy oyna.
Sen sadece bırak.
Ay, girmiyor ya.
Hayır, hayır, o duruyor üzerine. Sen bırak.
Gel. Bırak.
Aha, o öyle olmaz kızım.
Ay. Ana.
Arkadaşlar ben yardımcı olmak zorunda kaldım. Bizim cimcime durmadı. 3 ay sonra tekrar yapacağız aynısından.
Ya ne demek oluyor?
Şimdi bu şey yapacağız. Arkadaşlar burada ilacı var. Hemen açıp veriyorum. Şöyle.
Çin çin.
İçini de açtım aşkım. Dökülmesin, dikkat et. İstersen kapağını çek. Yukarı. Bunu ensesine dökeceksin. Ben buradan tutayım, sen dökersin. Öyle olmaz. Dur sen onu bana bırak.
Ben de yaparım. Ben yapayım, siz yapın.
Yok şöyle ben tutayım o zaman.
Sen tut. Ben bunu
Neye dökeceksin biliyor musun?
buraya atalım.
Tam o. Tam ben saçlarını açayım. Sen oraya dökeceksin. O dediğin yere tam doğru yaptın dedin. Bir saniye aşkım.
Bunu çıkamam ki elim var. <laughs> Biliyor.
Şimdi oraya dökebilirsin.
Bir sürü döktük. Dökeyim.
Ama o şekilde değil, bir saniye sen şunu tutarsan ben şey yapacağım. Şöyle tut. Hı, öyle olsun. Ensesine. Böyle olmaz. Böyle sürteceksin bunu.
Ha, anladım. Sen tut. Gözüm yerlemek yok.
Bitti. Şimdi ne yapıyoruz kızım? Orasını sakın dokunmuyoruz. Benim kızım. Buraya yaptık arkadaşlar. Benim bu tane bal tanem var ya, bu bal tanemin ilacını da yaptık.
İlacı çok kokuyor.
İlacı kokar evet.
Anam üstüme gel.
Parazitlere karşı 3 ayda bir bunu oluyor arkadaşlar. En iyisi bunu tavsiye ederim zaten kedisi olan kişi önce böyle önce bilmiyorum artık da bazıları böyle ağzına veriyor ilacı. O yüzden hayvan birazcık strese giriyor, istemiyor değil mi kızım? Bizim Ponçik de yaptı çünkü öyle.
Onlar da benimle.
Bunu aldık. Şimdi bunu yaptık benim kızıma.
Ne istiyorsun?
Ponçik iyi misin kızım?
Ne istiyorsun?
Bir bakayım. Bakın ben de ponçik.
Ponçik. Senin de ensene yapmadık.
Miau.
Aman Allah'ım, onun ensesini unuttuk. Getir. Çabuk getir. Çabuk. Çabuk dönder.
Bunu da yapalım. Hepsini yapalım.
Dönder dönder. Dönder.
Ponçik gidiyor.
Onlara da parazitlerini yapalım.
Anam gitti ponçik.
Seninkini de yapalım.
Ben ver, ben yapayım.
Sen yap hep babylerine bakayım.
Ay.
Ay sabah ya bunlar birkaç gün ellemeyeceksin şimdi. Hepsinin parazitlerinden arındı ama ay, hep böceklenmiş mi onlar yoksa? Kurtlanmaya mı başlamış hayvan? Ay.
Sen de bittin.
Pardon. Kurtlanmaya mı başlamış o ayıcıkların?
Kutlanmamış mı? Niye cevap vermiyorsunuz? Türkçe konuşmayı bilmiyor musunuz? Konuşamıyorsunuz. Neden? Siz niye konuşamıyorsunuz? İkiniz de konuşamıyorsunuz. Kokuyor. Bir şey yediniz, konuşamıyorsunuz. Sihir yediniz. İlaç yediniz. Hayır, o ilaç kesinlikle yemez. Arkadaşlar bu çok tehlikeli. Alara'nın öyle dediğine bakmayın şimdi. Şaka yapıyor. Öyle bir şeyler sakın kesinlikle ağza alınmaz.
Ben tak şakacı.
Evet.
Bana inanmayın.
Ona en iyi bu, biz Alara'ya ne yapmışlar diyelim. Sihir yapılmış. Konuşamıyor ikisi de. Ne sihir yapmışlar? <gasps> Cadının birisi mi gelmiş size yaptı yoksa? <gasps> Yoksa Cinderella'nın üvey annesi mi yaptı? Sen yaptın. Yanlış sihir mi yaptın? <laughs> Allah'ım. Sen? Hadi bakalım, bizim ponçiğimizin de ilacını yaptık bugün arkadaşlar.
Yapmadık da bunun da ponçik.
Ha, o mu kaldı? Çabuk onun da hemen ilaçlarını yap. O da bitsin.
Bittim.
Bitti mi? Sen o kutuyu bana ver en iyisi çünkü ben bundan birazcık çekiniyorum.
O ilaçla ne yapacağız yayına?
İlacı o kutusu işte. O içinden çıkarttım.
Aa.
O geri kalan kutusu. Bak buradan çıkarttım. İçindeki oydu kızım.
Ben.
Bak bakalım. İçinde bir şey yok artık.
Yakında bana da başka YouTube yaparız.
<laughs> Evet, inşallah artık bir oyun YouTube'ları yapacağız.
Hı.
Birkaç oyun YouTube'larımızı da yaparız ama bu dediğim gibi bazen yetişemiyoruz.
Hello.
Arkadaşlar yalnız yaptığımdan dolayı derslerim çok oluyor kızımın.
Yetişemiyoruz. Dersler çok oluyor.
Eve gelip ders çalışıyoruz.
13 tane ders olur mu Allah aşkına bir?
<laughs>
Hatta yarına tek 13 tane
Benim de 8 tane de ders yapacağım. O zaman bitiyor.
Evet ama okuldan dolayı o kadar ders yoktu şimdi değil mi kızım? Biz kendimiz çalışıyoruz biraz.
Annem benim yuvada da 8 tane yaptı dedi.
vardı. Mesela
Öyle mi?
pazartesi günü verdiydi.
Aa, yazılı yapacaksınız değil mi matematikte?
Ayın ikinci ayında ya da birinci ayında öyle dedi.
İkinci ayda mı?
İkinci ay,
Ayın ikisinde demiştir.
ayın 2 ya da 1 öyle dedi.
Bir veya ikisinde, evet.
Ya da bende de 8, 6.
Sen de mi yazılı yapacaksın?
İlaç sürelim.
Hadi bakalım ben Elza'larla anaya bakalım.
Bunlar ne yaşıyoruz?
Bunda ilaç kokuyor.
Şimdi biz sürmüyoruz. Artık bizim işimiz bitti.
Biraz daha yapmamız lazım ilaç.
Ponçiğimizi de ilacını yaptık. Onu da bir gösterelim arkadaşlar dedik. Bu arada ayıcıklarımızı da gösterdik.
Ayıcık değil.
Neydi onlar?
Şey, Glupschi.
Bak, bak bilmiyor. <laughs> Glupschiler mi onlar?
Glupschi.
<laughs> Sen bir sürü ilaç yaptın ama artık ölecek o hayvan ya.
Ama şuraya yapalım. Yeter diyorsun biraz.
Çok ilaç.
Bize de yapalım.
Zarar verir ona. Hayır sakın.
Zarar verir ona, sakın öyle bir şeyler şey olmaz. Verir misin onu bana Talha? Bir tanem onun şeyini ben alayım.
Evet bak arkadaşlar bizim lafımızı dinliyor veriyor.
Evet, annecik o konularda çok kızıyor arkadaşlar. Ben çok kızıyorum. Çünkü hiçbir şekilde çocukların, küçüklerin elinde ilaç türü, kesici türü şeyler olmaz.
Kızmıyor ama almak yok. Böyle diyor. Johnny, Johnny, Nespa.
<laughs> Hadi bakalım, bugünlük bu kadar bizden. Arkadaşlara bay bay yapalım. Bir dahakinde inşallah bir oyun yaparız. Cezalı oyun mu yapsak artık?
Arkadaşlar.
Çünkü cezamız, tabelamız da hazırdı artık.
Çocuklar ben duyuyor musunuz?
Arkadaşlar
Arkadaş.
şakacıktan bu boya.
Saçları boyandı. Mor boyamış. Ne ay, unicorn renginde mi boyamış benim kızım saçlarını?
Bunun içine koyalım.
O saçlarında ne kadar parlıyormuş öyle. So arkadaşlar bugün bayağı da geç çektik videomuzu.
Almanca dedi anne, zor dedi. O ne demek?
Aa pardon, <laughs> Almanca mı karıştırdım? Almanca da karıştırdık arkadaşlar. Evet, yani bugün birazcık çok geç yaptık.
Arkadaşlar biraz hava oldu.
Çünkü yetişemedik, eve geldik. Alışverişe gittik değil mi kızım? Oradan yemeğimizi ye hallet derken. Ay çok yaşa, çok yaşa.
Komik kopacak.
Bayağı bir geç kaldık. Hadi bakalım arkadaşlara bay bay yap Talha.
Bye bye.
Bay bay, bay bay arkadaşlar, bay bay.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Ay bye bye.
Kendinize iyi bakın. Like koymayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Benim oğlumu da gıdıklamayı da unutmayın. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.